Merhaba sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Ruh rehberine hoş geldiniz. Eylül 2020 Ruhun Sonsuzluk Bilinci Rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Hemen ilk kartınızla başlıyorum. 19 numaralı kartınız koruyucu diyor ve enerjini koru alt mesajıyla geliyor. Bu kart her şeyden önce şu anda ruhun tekamül yolunda bulunduğu hali anlattığı için konumu gereği bir sonraki dolunayın sizler için çok önemli olduğunu anlatıyor. Bu bir balık dolunayıdır ve önemli bir tamamlanmayı yaşayacaksınız bu dolunayla birlikte. Bu dolunay sizler için bir şifa dolunayı. Tüm kartlar, tüm ayın enerjisi, tüm enerjilerin birleşmiş hali ve bu ayki spiritüel rehberliğiniz de dahil olmak üzere çok güçlü şifa enerjilerini anlatıyor çünkü size sadece bu kart değil. O yüzden bu kartın gücü daha da yükseliyor. Ve burada kurt rehber hayvanı da görüyoruz. Enerjini koru alt mesajı ve buradaki koruyucunun kurt olması, onunla da elbette imgelemelerle, meditasyonlarla bu ay bağlantı kurabileceğinizi, birlikte çalışabileceğinizi anlatıyor. Kurt rehber hayvanı mutlaka hatırlamanızı öneririm bu ay içerisinde. Bunun dışında tabii ki size kendi enerjinizi sağlam tutmak ve enerjinizi bundan sonraki yolculuğunuz için değerli bir biçimde hazırlamak, gereksiz şeylere çok fazla enerji akıtmamakla ilgili bir mesaj sunmakta. Enerji kaybı, kaçakları yaşamamakla ilgili bir korumadan söz ediyor. Ve bu sayede siz o güçlü enerjiyi istediğiniz hayalleri hayata geçirebilmek ve bundan sonraki tekamül yolculuğunuzda da daha somut sonuçlar ortaya çıkarabilmek için değerlendirebileceksiniz. Kurt rehber hayvan hem bunu yapabilmeniz hem de kendinizi bunları yaparken cesur, güçlü ve ayakları yere basar hissedebilmeniz, yolculuğunuzda kendinize liderlik edebilmeniz, iç sesinizi duyabilmeniz için size çok yardımcı olacaktır. O yüzden ay boyunca onunla çalışabilirsiniz. Ve ikinci kartınız da şu an ruhunuzun üzerinde çalıştığı konuyu ya da sınav enerjiyi gösteren karttır. Ve o da altın taç dediği için bu muhteşem kartta çok önemli bir farkındalık sürecinde olduğunuzu anlatıyor diyebilirim. Evet, spiritüel bir açılım bu ve sizin tekamül yolculuğunuzda karmayla, şu anki derslerinizle ve bundan sonraki yolculuğunuzla bağlantılı detayları aldığımız bir çalışma ve bu karmanın ve bu spiritüel çalışmanın içerisinde fizik dünyadaki herhangi bir şeyi reddetmemiz de mümkün değil zaten. Tekamül için hepimiz buradayız ve bununla ilgili birçok şey yapabilme şansını bu boyutta yaşayabildiğimiz için de bu boyutun enerjileriyle çalışıyoruz. O yüzden tekamül dünyayla bağlantılı bir şekilde sağlıklı bağlar kurarak, doğayla, yeryüzüyle sağlıklı bağlar kurarak gökyüzüyle ya da fizik ötesiyle bağlantıya geçebilmek hakkındadır sembolik olarak. O yüzden sizin buradaki yolculuğunuzda sağlıklı bağlar kurabilmek, bu konuda daha iyi şifalanmış hale gelebilmek, kendinizi daha iyi ifade edebilmek ve bu yolla da daha yüksek bilince daha rahat ulaşabilmek hakkında önemli bir çalışma sürecinde olduğunuzu görüyoruz. Buradaki o yeşil dudaklar bile şifanın rengiyle alakalıdır. Evet, şifa rengi zümrüt yeşilidir. Zümrüt yeşiliyle çalışabilirsiniz ay boyunca ve bu renkte üzerinde çalıştığınız konunun gerçekten yeryüzündeki deneyimlerinizi iyileştirebilmekle ilgili olduğunu söylüyor. Siz yeryüzünde bu deneyimlerle her ne yaşıyorsanız yaşayın daha sıcak bağlar kurabildiğinizde, daha kabullenişle yola devam edebildiğinizde başka kapıların da size daha rahat açıldığını görebileceksiniz. Çünkü bu diğer kapılar gerçekten siz kendinizi ve yolculuğunuzu ve kadersel planınızı reddetmediğinizde size gösterilebilecektir ya da görülebilecektir. Bu yüzden çok önemli gerçekten bu ay neler yaptığınız, bu ay nasıl yaklaştığınız deneyimlere, bu ay kendinizi nasıl gördüğünüz, bu ay kendinizle ilgili nasıl şifa çalışmaları ya da spiritüel uygulamalar ya da meditasyonlar yaptığınız. Üçüncü kartla devam edersek de henüz farkına varılmamış olan konuları ve dersleri gösteren kartınızdır ve 32 numaralı kart enerjini kalkanla diyor bakın sizlere ve yüzeyin ardına bak ya da yüzeyin altına bak, görünenin ötesine bak diyor sizlere. Bu kart ve bu kart aslında birbirinin benzeri niteliğinde tabii ki. Bir tanesinde koruyucu vardı ve enerjini koru diyordu. Burada da enerjiyi kalkanlamak var. Aslında enerjiyi tabii ki kalkanlamak gerçekten bir enerji kalkanı oluşturmak. O günlük korumalar yapanlarınız varsa bunu çok iyi bilirler. Enerjiyle kendinizi koruyabilmek. Örneğin kendinizi bir ilahi ışık balonuna almak ya da Kendinizi sembollerle korumak, eğer inisiye olduğunuz semboller varsa yetkin bir şekilde çalışabiliyorsanız, çünkü aksi takdirde zararlı olacaktır. Bunun gibi bir takım niyetlerle, dualarla tabii ki enerjinizi korumakla ilgili. Ama buradaki asıl mesajı aslında bu iki kartın hem birbiriyle olan bağlantısı hem de farkından doğuyor ve farklı bir mesaj veriyor. Burada enerjinizi kendi yolunuzda kullanabilmek için kendinize saklamanız ve gereksiz yere parçalamamanızla ilgili bir mesaj vardı. Burada da enerjinizi parçalayan şey zaten sizin negatif bir şekilde kendi yolunuzla ilgili yaptığınız içsel konuşmalar, düşünceler, yorumlar. Bunlar enerjinizi parçalıyor ve bu enerjiyi parçalamamak gerektiğine dair daha sonra da mesajlarınız var. Son kartınızda da buna yönelik mesajlar var. Çünkü o da ruh parçaları diyen bir kart ve hatta bu 32 numaralı kart, son kartınızda 33 numaralı kart ve ruh parçaları. Denge yeniden kuruluyor diyor sizlere. Dengenin yeniden kurulabilmesi için ruhunuzun parçalarını toplayabilmeniz ve gereksiz yere enerji harcamamanız lazım. Bir enerji israfı söz konusu varlığınızda, auranızda bununla ilgili kaçaklar olabilir. Bunlar çakraların tabii ki bozuk çalışmasına neden olan şeylerdir. Profesyonel bir çalışmayla tabii ki bu kaçaklarda, çakralardaki sorunlar da, zararlı etkiler de görülebilir. İsterseniz bu konuda bir destek alabilirsiniz. Ya da eğer kendi üzerinizde çalışma yetkinliğine sahipseniz çakralarınızda özellikle kalp çakra ve kök çakra alanına odaklanarak ve hatta bazılarınız için karın çakrayı da buna dahil edersek çok daha iyi olacaktır. Bu alanlarda özellikle bu üç çakra hakkında iyileştirme çalışmaları yaparak çok daha dengeli bir hale gelebilirsiniz. İşte bu kartta onu anlatıyor. Henüz farkına varmadığınız bazı konular ve derslerle bağlantılı bir konumda olduğu için de yaptığınız bu çalışmaların sonucunda size ulaşabilecek bazı işaretlere ve mesajlara göndermeler yapıyor. Henüz o bilgi size ulaşmış değil. Eylül ayı içerisinde bu bilgileri elde edebilirsiniz ve enerjinizin negatif düşüncelerden arınması önce kendi içinizde kendi bilincinizi sağlıklı hale getirmekle mümkün. Daha sonra dış kaynaklara bakabilirsiniz ve içerideki o düzgün etki zaten dalgalar halinde yayılacak ve daha pozitif enerjileri de size çekebilecektir. Ve dalgalar halinde yayılmak derken bu ayki tılsımınız da muhteşem bir kalp enerjisi de çok yüksek.
Gördüğünüz gibi fırlamaya çalışan bir kalp bu. Burada iç içe geçmiş kalpler var bu tılsımınızda. Bunlar bana o dalgaları hissettiriyor. Yani buradaki aslında sizin enerjinizi bölen, aslında sizi parçalayan bazı etkiler tamamen değişip dönüşüyorlar ve daha sevgi kaynaklı, sevgi merkezli enerjilerle yer değiştiriyorlar. Yani bu ay sizin için bu anlamda çok güçlü bir iyileşmeyi getiriyor ve bu iyileşme ve bu şifa sizin sevgiye daha fazla açılmanıza yardımcı olacak. Varlığınızın sevgiyle daha fazla titreşmesine yardımcı olacak ki bu gerçekten çok önemli. Ve üçüncü karttaydık. Şimdi devam edelim dördüncü kartla. Karmayı ve karmik etkiyi gösteren kartınızdır. Ve bu yaratımın doğumu, doğuşu ya da ortaya çıkışı diyor. Ve yaratıcı enerjinin doğumu ile ilgili bir karttır ve yine burada yeşil teması var ve yine şifayı hissettiriyor bana. O yüzden çok önemli bir mesaj daha sunmuş oluyor tüm kartlarla birleştirdiğimizde ve potansiyel gelişim diyor. Evet, bu şifa ve şifaya ihtiyaç duyuyor olmanız sizin potansiyel olarak gelişmenizi sağlıyor. Yani her an iyi bir şey deneyimlemek değil, zorluklardan geçmek, sınavlardan geçmek ruhu geliştiriyor. O yüzden de siz daha iyisine ihtiyaç duyduğunuzda ama bunu içeriden gerçekten deneyimlerinizle gelen bir spiritüel çağrı olarak, bir ruh çağrısı olarak aldığınızda her zaman daha fazlasını arzu eden bir açlıkla değil de gerçekten içeriden gelen bu çağrıyla yola devam ettiğinizde işte o potansiyel gelişim gerçekleşebiliyor. Potansiyel olmaktan çıkıp somutlaşabiliyor ve daha somut sonuçlar hayatınızda daha net ilerleyebilmenize yardımcı olabiliyor. Bu kart onu anlatıyor ve karmik etkiyi gösterdiği için de siz henüz yolunuzda bir takım şeylerin ortaya çıkmamasından, sonuçları iyi görememekten şikayetçisiniz ve bu sizin motivasyonunuzu çok çabuk bozuyor. Çok çabuk demoralize oluyorsunuz. Bunu şifalandırmakla ilgili bazılarınız için de bu ay ve bu potansiyel çok güçlü bir şifa ve henüz ortaya çıkmamış çok güzel ham bir enerjiyi anlatmakta. İşte bu enerji aslında bazı karmik konuların şifalanması yoluyla gelecek bazılarınıza ya da bu ay içerisindeki şifa genel olarak zaten sizin karmik şifanızla bağlantılı ya da şifa kavramı yoluyla karmayla daha fazla bağlantıya geçebilmeyi, şifayı daha iyi anlamayı ve bu şekilde de yolunuza daha sağlıklı şekilde devam edebilmeyi öğreneceksiniz. Buna yönelik işaretleri hayatınıza taşıyacak bu ay sizlere.
Ve bu güzel kart bunu gösteriyor. Burada hemen bu ayki spiritüel rehberliğinizi paylaşmak istiyorum. Çok enteresan iki adet vizyon vardı. Bunların ilkinde deniz tabanına yakın biçimde yüzen gümüş pullarla kaplı çok büyük bir balık vardı. Bu balık ağzını kocaman açıyor ve bir tür atık ağzından çıkıyordu. Bir tür atık bulutu ağzından çıkıp suya karışıyordu ve uzaklaşıyordu. İkinci vizyonda ise deniz tabanından çıkıp yükselen bir bitki birkaç filizle birlikte dolanıyor birbirine ve daha güçlü bir hale geliyor ve deniz dibinden deniz yüzeyine kadar ulaşabiliyordu ve denizin yüzeyi tepeden görüldüğünde, ben bu görüntüye tepeden bakıyordum sonrasında ve deniz yüzeyinin bitkilerle kaplı olduğunu görüyordum. Gerçekten orası bir deniz yüzeyi mi yoksa bir toprak zemin mi ayırt etmekte zorlanıyordum. Çok güzel yemyeşil bir zemin haline geliyordu suyun yüzeyi. Bir tarla gibi görünüyordu ya da. Burada çok geniş çerçeveli bir rehberlik var elbette. Tabii ki sadece bunun çözümlemesi için bile ayrı bir video çekilebilir ama burada kartlarınızla olan bağlantısı ve bu ayki enerjiyle olan bağlantısı önemli. O yüzden bireysel yaşamınızda çok önemli bir şifaya kapı açıldığını bu ay söylemek mümkün. Çok genel şekilde rehberlik öncelikle bu mesajı veriyor ve çok önemli işaretleri ve mesajları alabileceğiniz bir ayda olduğunuzu söylüyor. O yüzden isterseniz eğer bu iki vizyonu imgeleyerek de meditasyon yapabilirsiniz. Bu iki vizyonu imgelemek, yani o balığı ve o zeminden yükselen bitkiyi ve deniz yüzeyinin yeşermesini imgelemek yine sizin için önemli bazı cevapların gelmesi için bir aracı olabilir. Bu imgelemelerle birlikte bu rehberliği hatırlayıp bir kapı açabilirsiniz ve size ihtiyacınız olan mesaj, işaret, bilgi ve rehberliklerin ve hatta bilgeliğin en yüksek hayrınıza olacak şekilde gösterilmesini isteyin lütfen bu ay. Meditasyon sonrasında da tabii ki gelecek bilgilere açık olun ve enerjinizi kapalı şekilde tutmayın. Şifa kavramı yeşil bu ayın teması sizler için demiştik ve zaten bu ana rehberlik de bunu anlatıyordu ve karmik karta da bizi geri götürüyordu o yeşile ve saklı potansiyele. Hatta burada sanki suyun altında bir yumurta varmış gibi hissettiriyor şu anda bana baktığımda ve o suyun altındaki yumurta beni o rehberlikteki filizlere götürüyor ve yüzeyin yeşermesine, yani şifanın yüzeye çıkmasına, şifanın görünür hale gelmesine getiriyor.
Hatta ilk defa şu anda kamerada böyle daha iyi gözükecek galiba. Baktığımda bu kartta burada bir kurt kafası görüyorum. Bu beni kurt rehber hayvanınıza da götürüyor. Bu kartın size özel bir başka mesajı, gerçekten ilk kez görüyorum bunu. Ben de bu kartlarla çalışmaya başladığımdan beri ya da bu desteğiyle çalışmaya başladığımdan beri diyebilirim. Gerçekten kurt rehber hayvan sizler için önemli. Bu ay içerisinde onu imgelemenizi öneriyorum ve o sizin yaşamınızda belki birçok başka enerji kapısının açılmasına yardımcı olacaktır. Devam edelim şimdi. 5. kartınız ruhun bu süreci başarıyla sonuçlandırmasıyla gelecek hali, gelecekteki sizi gösteriyor ve Kova burcu kartını görüyoruz burada. Kova enerjisi ve alt mesajında da özgürce seven bir enerji yaratmakla ilgili, tamamen ham ve yenilikçi bir enerji ortaya çıkarmakla ilgili, idealist ve teknoloji bağlantılı bir etkiyi yaratabilmekle ilgili mesajlar veriyor. Evet, bu yenilikçi ve özgürlükçü doğası Kova burcunun sizin hayatınıza giriyor. Kova burcu, Kova burcuyla bağlantılı insanlar, olaylar tabii ki yaşamınıza çekilebilir her şeyden önce. Ve Kova sizin belki de güneş yükselen ay burçlarınızdan biri ise onunla ilgili bir enerjiye de çekilebilirsiniz. Tabii ki Kova burada olduğu için ben sizlere Kova burcu videosunu da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Hiç bağlantınız olmasa dahi Kova enerjisiyle bir şekilde size gelebilecek bundan sonraki süreçle ilgili önemli işaret ve mesajlar olabilir o videoda da. Size uygun olanı alınız lütfen. Ve burada tabii ki başarıyla sonuçlandırıldığında alınması gereken dersler, ruh nasıl bir noktaya gelecek diye soruyoruz ve ona cevaben geliyor bu kart. Dolayısıyla bu kart diyor ki siz gelecekte şu anki halinizden çok daha özgür, çok daha sağlıklı ve yaratıcı hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü enerjiniz toparlanmış olacak. Yani Eylül ayı içerisinde yapacağınız seçimlerle, yapacağınız şifayla ve size sunulan şanslarla birlikte Eylül ayı ve sonrasında çok daha rahatlatıcı bir içsel yapıya ulaşabilirsiniz. O yüzden Eylül ayı bir şeyleri onarmak için, bir şeyleri iyileştirmek için gerçekten iyi bir zaman olarak görünüyor sizler için sevgili balıklar. Ve 6. kartınız potansiyel sonuç kartıdır. O da çok güzel bir kart. 14 numaralı kart ve o da enerji imzası diyor ve geçmiş şimdinin içindedir mesajını veriyor. Bu da çok hoş mesajlardan biridir. Gerçekten de geçmiş şimdinin içindedir ve geleceğin içindedir. Potansiyel sonuç kartı olduğu için gelecek kartına da aynalık ediyor alt altalar ve burada o aynalıkla birlikte de potansiyel sonucu gösterdiği için de geleceğe gönderme yaptığından şu anın içerisindeyken geçmişi de bir yandan şifalandırdığınızı, şu anı da şifalandırdığınızı ve bu yolla geleceğe daha şifalanmış ve rahatlamış bir halde gideceğinizi anlatmakta bize. Çünkü burada da yenilikçi enerji vardı, daha özgür bir enerji vardı. Varlığınız burada kendisi için ve bütün için neler yapmak istiyor? Bununla ilgili de tabii ki yollar bulabileceği bir süreci deneyimliyor. O yüzden kendinizi sorguladığınız, belki yapmak istediğiniz şeyleri yeniden gözden geçirebileceğiniz, özellikle tekamül hakkında çalışıyorsanız ve başkalarına yardımcı olduğunuz bir işiniz de varsa acaba nasıl daha yararlı hale gelebilirsiniz? Bununla ilgili de çalışabileceğiniz bir zamana işaret ediyor elbette. Ve çok sağlıklı şekilde enerjinizin imzasını atabileceğiniz bir ayda olduğunuzu ve bu imzayı, yani enerjinizi onardıktan sonra ortaya çıkan güçlü yeni enerjiyi sahiplendiğinizde artık onunla birlikte daha radikal bir yola gidebileceğinizi, daha marjinal seçimler yapabileceğinizi, çünkü kendinizi daha iyi tanıdığınızı ve ne yapmak istediğinizi, ne yapmak istemediğinizi daha doğru analiz edebildiğinizi anlatıyor bizlere. Ve bakın burada 7. kartımız ilahi destek kartıdır ve o da 4. ev diyor. Ev ve varlığının kökleri alt mesajını veriyor. Evet, 4. ev astrolojide gerçekten DNA ile, atalarla, köklerle, ebeveynlerle, varlığınızın derinliklerinde sıkışmış olan bazı travmalarla, korkularla ve aynı zamanda geçmiş yaşam karmik etkileriyle de bağlantılı enerjileri gösterir. Ve bu 4. ev teması yine şifanın rengiyle süslü ve evin şifalandırılması, aile ilişkilerinin şifalandırılması, kendinizi evinizde hissetmek, kendi varlığınızı şifalandırmak, çocuklarınızla olan ilişkileri şifalandırmak, anne ve baba ile olan ilişkileri şifalandırmak, belki bu konuda karmik çalışmalar yapmakla ilgili mesajlarda veriyor ve ilahi destek konumunda olduğu için bu konularda gelebilecek çok güçlü desteği köklerinizden Bağlanabilme şansının size sunulduğunu söylüyor. Zaten tılsımınız da bunu harika bir şekilde destekliyordu. Zaten biraz önce bundan bahsetmiştim ve muhteşem kalp tılsımınız, o iç içe geçen kalpler, birbiriyle bağlantılı insanları, belki aile üyelerini, belki şimdiki evinizi ve daha önceki evlerinizi, yani daha önceki yaşamlarınızı, daha önceki yaşamlarınızdaki parçalarınızı bize anlatıyor. Ya da daha önceki yaşamlarınızda deneyimlemiş olduğunuz enerjilerin hayatınızda şu anda nerede olduğunuzu ne kadar etkilediğini bize bir yandan anlatıyor ve daha çok sevgi bağı kurabilmek için neyin şifalandırılması lazım, bununla ilgili çalış mesajını da veriyor. Çünkü o parçaların şifalandırılması ile ilgili son kartınız ve bu sürprizler kartı, o yüzden çok önemli bir mesaj. 33 numaralı kart, denge yeniden inşa ediliyor, kuruluyor diyor. O yüzden bu parçalar tekrar sizin varlığınıza geri dönüyorlar ve siz tekrar yepyeni biri haline dönüşüyorsunuz. Tam, bütün, daha sağlıklı, ayakları daha yere basar halde ama kendi yaratıcı yanını da çok iyi şekilde kullanabilen, bu yüzden de yeni şeyler denemekten korkmayan bir enerji yaratabiliyorsunuz. Ve bu konuda bakın, tılsımınız melek diyerek size ne kadar güzel bir mesaj veriyor. Enerjinizin saflaşması, temizlenmesi ve şifalanması ile ilgili bir mesaj bu öncelikle. Daha sonra da tabii ki melek ve rehberlerinizin üst boyutların desteğini size gösteriyor. Çünkü bu sürprizler konumundaki tılsımınız. O yüzden çok önemli. İsterseniz bu tılsımı sözcük olarak, isterseniz tılsımın bu tılsımlaştırılmış halini de imgeleyerek çalışabilirsiniz ay boyunca. Desteğe ihtiyacınız olduğunu hissettiğinizde, kendinizi gergin hissettiğinizde ya da meditasyon yaparken sadece yanıtlar almaya ihtiyaç duyduğunuzda, eğer hiçbir soru sormazsanız tabii ki meditasyonda daha verimli sonuçlar alırsınız, onu da söylemek lazım. İşte bu güzel melek tılsım size üst boyutların o çok güçlü saf desteğinin sizinle olacağını, o yüzden bu zamanı iyi değerlendirmenin kıymetli olduğunu anlatıyor. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.